Thompson. Gelin bakalım. Oğlum benim üzerime gelin, üzerime. Kardeşim sen kimsin ya? Oğlum sen niye ölmüyorsun lan? Bak. Ah be, kaçırdık onu. Buradan da gelen var. Ben içeri gireyim be. Duvar karışacak belli. Ver bakalım ne vereceksin sandığın içinden. üç x'ini saygıyla karşılıyorum. Tamam. Bana bu kadar kafi. Ee, ben mekana gidiyorum arkadaşlar. Bak. Hadi be. Çok güzel. O bir tanesini çekemedik ama iki tanesi geldi hocam. Lan o bir tanesini nasıl çekemedim? Köşeye kaçtı. Köşeye vuramadım ya. Abi hala altı kişi var maşallah. Aa orada. Ulan çüş. Aha. Ya hiçbir sıktığım isabetli gitmedi. Aha. Benim orada olduğumu düşünüyor. Son anda. Ya bu D P'nin benim ne oldu anlamadım ya, bu kadar sekmez D P ya. Niye böyle oldu bu ara? Bunlar takım olabilir mi acaba ya? dört kişilik takım kalmış olabilir geriye. Diğer üçünden ses seda yok.
Bir kişi kaldı. Bitti, kimse yok. Ee, önce şu arkadakilerin lootunu alacağım. Bir de şu uvu sesinden rahatsız olmayın lütfen arkadaşlar. Ya bu uvu sesi dediğim gibi yani gençlerin, çocukların falan çok hoşuna giden bir ses. Ee, sırf bu ses sayesinde bile takip edenler oluyor yani. Bu sesi duymak için bile takip edenler oluyor. E, hal böyleyken şimdi benden bunu çıkartmamı istiyorsunuz. Tabii bu ni bana dezavantaj olacak bir durum. Yani sizin birazcık bu TikTok'taki küçük kardeşlerinizi anlamanız lazım. Özellikle Facebook ve YouTube'daki büyük abilerine sesleniyorum. Küçük kardeşlerim. Tamam mı? Anladıysanız bir yazın bak buna, yorum atın yani. Eğer bu videoda olduysa zaten tamam Dogi dayı anladık biz seni falan filan deyin ya. Benim de gönlüm rahat etsin hocam. Hiç gönlüm hoş değil. Yani ben de size uvu demek istiyorum ya. Anladıysanız beni hepiniz uvu yazın abi. <clears throat> Direkt aşağı atlıyorum. Fişek alıyorum. Sonra uygun bir alanda atıyoruz o fişeği. Oo, burada adamlar var. İnanılmaz ama o kill... Bir tane kill bana gelmedi ya. Vay be. Kaçtı resmen bir tane kill ha. Hadi bakalım. Attık fişengimizi, bekliyoruz rakiplerimizi. Sadık Eser kesin gelen var. Kesin gelen var. Ama nereden? Kesin gelen var. Kasta gördüm. Buradan birisi kar sıktı. Oo, alaya vurdum. Aa bunda.
Hoş geldiniz. Diğeri nerede acaba? Adam geliyor tepeden. Galiba sıçtık. Hocam elimdeki silahın kuvveti işte. Çok güçlü bir silah. Çok. Güzel. Gene alandayım ben. Abi bu sefer burada takılmayayım ya. Çıkayım. Abi gideyim yelek alayım bari yani. Dünya kadar param var. Yani dünya kadar param var ve fişek alamıyorum. Fişek alma hakkımı yitirdim çünkü. Almışlar onu ya. Abi her an karşıma da çıkabilirler. Çok yer de değiştirmek istemiyorum açıkçası ya. Bak. Hemen çıkıyorum buradan. Gelebilirler tepeden de yine. Ha şu evlere gideyim bari abi şu an. Bak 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 bak. İyi tam zamanında. O headshot. Yok abi yemiyor ki. Şimdi bakın arkadaşlar, derin bir analiz yapacağız. Yaptığım analize göre ben şuraya gidersem beni sağ taraf vurur. Galiba benim tekrardan çukurdaki eve gitmem gerekiyor. Çünkü bak şöyle gidersem eğer ki, şöyle gidersem, şuraya bir yere gidersem komple sağ tarafa açığım. O sağ tarafta adamlar var. Onlar beni vururlar hocam. Benim o yüzden o çukurdaki eve gitmem lazım ama çukurdaki ev doluysa eğer ki zaten direkt zor olacağız. Bilmiyorum yani, bakacağız şu an. Çok sıkıntılı durumda oyun. Öncelikle bir şuraya gidip şuradan bir gözleyeceğim. Burada da adam çıkmaz herhalde ya. Bak açık adam var.
Yani işte bak sıkıntılı şu an yani gene. Şimdi tam zamanı. Yani o eve attım adımımı attım adımımı. Eyvah, buradan da gelenler var. Ağaçta adam. Bir dakika. Arkamdan gelen olacak gibi duruyor. Beni sis şey yapıyor ya. Beni sisliyor galiba. Hadi. Ya alana düşeceksiniz be oğlum. Bak benim vurduğum adamı gitti kaldırdı, adam alana düştü. Görüyor musun olayı? Oha, adamın ağzında patladı lan. Seni bir oynatayım lan ben. Ama oyna bakayım şöyle. Burası da var işin kötü tarafı. Of. Çok fena vurdu lan. Tepe var, adam <laughs> tepede. Kafayı yiyeceğim ya. Adam şurada bir yerde. Gel la kafayı yeme abi. Biz alana gidiyoruz. Alan bizden kaçıyor. Neyse, beğeni atmayı unutmayın yani. Ne diyeyim. Bak bakıyor. Tipi tipin A V M'si de var ha. Sık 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 sık. Bitir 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 bitir. Bitir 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 bitir.
Ne o? M iki yüz kırk dokuz değil mi? Aynen. Orada mı hala acaba? Orada valla. Yemin ediyorum yedik bir tane. Gene adama verdi alanı dayı. Buna yaman çelişki anne diyorum ya. Kurtlar sofrasına düştüm ya. Hani benim A V M'm nerede ya? Şurada bir cam basalım hocam gene. Gazoz içelim. İçsen oğlum. Zaten sıkıntılarım var. Abi ne alaka? Benim buraya geçtiğimi nereden biliyorsun sen? Adam ol lan. Hile mi kullanıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım vallahi. Allah Allah. Canımı sıktı benim ha bak akşam akşam. Evet on altı kill üç bin seksen yedi hasar. Çok sinirlendim sondaki adam. İnşallah hile mile değildir ha. Neyse tokadı bastım gönderdim zaten. Beğeni atmayı unutmayalım dostlar.